Kalalım.
Balık.
Evet.
Kedi değil.
O ne?
Aa.
Deniz yıldızı.
Biri de halıya almış. Bayağı bir de yemiyoruz zaten. Evet, Oğuzhan'ı polisler götürüyormuş neredeyse.
Evet, polisler için beni.
<laughs> Polisler getirdi beni. Sen Efe Allah! <laughs> Özgür!
He.
Ben galiba bu arabayı drift arabası.
Aa!
Ben F-16 pilotu olacaktım da.
Ay bugün tipim hiç hoşuma gitmiyordu. Ay vallahi 2 gündür işten sonra acayip üşüyorum. Bilmiyorum ve dediğim gibi bugün tipim hiç hoş değil. Ya kameram. <laughs> Çorap buldum. Çorapla sizi temizleyeceğim.
Aa, nereden çıktı?
Bu çorap da Türkiye'den geldi arkadaşlar. Düğüne bizim orada böyle davetiyenin içine bir de sünnetse böyle çorap koyarlar çocuklar için. Burada kenarda kalmış. Ay vallahi çok üşüyorum 2 gündür. Bu arada Oğuzhan otobüs şoförü arabalardan geçememiş. Polisi <laughs> aramışlar arabaları çeksin diye. Aslında orada devamlı araba var. Otobüsler de geçebiliyor ama bu otobüs şoförü geçememiş. O yüzden de bayağı bir geç geldi. Polisi falan aramış otobüs şoförü. Çok yorgunum. Aynası kocaman he.
Ben şurada arabası.
Bakalım neler varmış. <laughs> Poz da veriyor. Oo, arkadaşlar çok rüzgar var, anlatamam size. Keke girdik çıktık. Mete bu yana gel. Keke girdik çıktık. Umuyorum ki beni duyabiliyorsunuzdur. Çok aşırı rüzgar var. Norma'ya girdik, birkaç bir şey aldık. Ondan sonra Keke girdik. Şimdi Özgür <clears throat> gel balıklara bakalım dedi. Akvaryum kurmak istiyor. Ama oradan da Teddy'ye gireriz. Çünkü aradığımı bulamadım. Belki Teddy'de vardır. Dönerken mi gireriz yoksa şimdi mi?
Dönerken girecekmişiz. Bir sürü gelmiş. Bakın.
Mete gel buraya.
Gel tavşan.
Böyle yapıyor.
Gel. Gel bak, bir sürü tavşan var. Ay şuradaki beyaz yaşlı mı, onun modeli mi öyle? Baksana tüylü kafası enikunu.
Alalım mı?
Bak böyle yapacaksın asıl.
Bu kedi değil annem. Bu tavşan.
Anne bak. Asıl böyle yapacağım.
İstersen balık alalım.
Gel.
Balık.
Evet. Bizde balık yok.
Bak orada bir tane ufak var sanki.
Aa Mete bak gel bir. Gel.
Bakalım.
Ya
Bakın şurada var bir tane. Ama pek de ufak değil. Bir de şurada içeride var. Değil mi annem? Hepsi bak nasıl yatmışlar.
Oldu.
Ha?
Bak bu kalktı.
Mete gel.
Evet. Ha, yuvasına gidiyor. Evet arkadaşlar, burada neler varmış? Şu an burada görünürde hamster diyor ama hamster yok. Ya da biz göremiyoruz.
boş mu? Boşaltmış bunları ya.
Boşaltmış herhalde, yok bir şey.
Evet etmiş.
305 euroymuş. Efendim?
Bir tane buldum.
İçinde mi?
Evet.
Aa evet, içine saklanmış. Bak evet, oraya da saklanmış.
Burada da saklandı.
Bak burada da varmış. Bak hep saklanmış bunlar.
Ben sana biliyorum.
Evet. Bu yana gelin, kaybolursunuz.
Burada da saklandı.
Evet, akvaryumlara bakıyoruz. 200 euro.
Sadece bu 200 euro. Bunun filtresi şeyleri hariç.
Evet. İçi yok. Sadece dolabı 200 euro.
Ya, komple 149 lira.
149.
Ama bunda da masa yok.
Yani.
O güzelmiş. 1500 lira.
Herhalde güzel olur.
O güzel.
Bak 74 euro ufak.
Bunun içinde ama bütün malzemeleri. Evet. Hava pompası, ısıtıcılar.
Hı.
Bu güzel. Alayım bunu ben şimdi.
Al. Veylan'la şey yapabiliyormuşsun bak.
Yem, otomatik yemi de var herhalde. Ha bak ne kadar güzel duruyor.
İçine şey koymuşlar.
189 akvaryum.
İşte yani.
İçi de şey. Evet. Böyle olması lazım zaten. Bakın.
Dinlendirecek.
Oraya bir tane gemi koymuşlar.
Ama çok...
Vulkan yapmışlar. Ha, bu güzel içi.
Burada balık yok.
Bak.
Böyle olur.
İçinde su olunca niye böyle değişik? Yani.
Ama gösteren zaten o. Bu da güzelmiş.
Evet.
Bunun içinde sarı prensesler güzel gider.
Ya nasıl yaparsan öyle.
Akvaryum dediğim büyük olur. Ne kadar büyük olursa o kadar balıklar kaliteli olur.
Ya. Evet arkadaşlar, bunlar canlı bitkiymiş.
Bunu alalım.
İçi böyle.
Bunu alalım.
Hangi ne bitki olduğu burada var bak. Numaraları da. C'de aloha almış, maloha. İşte ne alıyorsun?
Evet. Şimdi bunlar yani suya koyunca yaşıyor mu?
Evet.
Allah Allah.
Toprak var, görmüyor musun akvaryumda bak. Toprak.
Bunu alalım.
İlginç. Hello.
Evet,
Aman balık değil onlar.
bunlar sarı prensesin küçükleri. İşte böyle alacak.
Evet.
Büyüyecek.
Yapma, korkarlar annem.
Göze bile ne kadar güzel gözüküyor.
Çok dolu böyle de canım, sen de iyice ne?
He?
Çok dolu bu şekilde. <laughs> Saçmalama.
Aa.
Göze ne kadar güzel gözüküyor diyor.
Bunlar da canlı bitki. Gel Mete.
Bakın burada. Mesela bir tanesinin uygun olanı göstereyim. 5.99, 9.99 ve öyle gidiyor.
Mete. Akvaryum.
Evet bakın şu akvaryum o kadar güzel ki. Bak.
Geçen köpek balığı. Aa, mavi. Neydi bunun ismi ya?
Gerçek okyanus akvaryumu.
Baksana ne kadar güzel.
Köpek balığı var burada biraz.
Makas bitiyor.
Gerçek mercan bunların hepsi.
Bakın temizliyorlar tek tek.
He? Canlılara bak.
Evet.
Asıl kaliteli balıklar bu tarafta zaten.
4.99 ne taşıymış ki bunlar?
İşte okyanustan getiriyorlar işte.
Ellemeyin sakın.
Ellemeyin, elini sokmayın.
Burada balıklar da var bak.
Ne var?
Balık bu. Baksana.
Balık değil o.
Ne?
Hani ben yiyorum ya.
Ay Özgür. Bak şurada da var kırmızı.
Onun okyanus şeyi işte.
Neyi? Ne diyor?
Karides.
Ha.
Kırmızısı da var. O siyah da mı karides?
Hangisi?
Bak şurada dikenli duruyor.
O deniz kestanesi, görmüyor musun?
Aha bak şurada. Aha.
Deniz incisi bunlar.
Aha bak bak bak.
Güzelmiş.
Evet, kafası siyah olan değil mi?
Ha, güzel.
Azıcık ama güzel.
Hı hı.
Ha, hareket ediyor.
O ne?
Aa,
Deniz yıldızı. Denizi temizliyor işte bunlar.
Ja.
nasıl uzatıyor kollarını?
Na, der kommt in den Kleinbecken rein. Kann nicht Augen fressen.
Balık restoranında yedim ya ben bunu.
Ha?
Sen iğrençsin ya.
Ja, ja. Gibt's ja auch so kleine.
Niye?
Deniz yıldızı mı yedin?
Ja, die springen immer alle bei was da. Ich glaube, das ist, weil ich zu viel Futter tue.
Öyle mi?
Ha, oradan oraya uzanamadı.
Die sehen nicht vor der Kinder rausgekommen.
İşte senin balıkların siyah beyaz.
Bak kanaryalara bak. Görüyor musun? Şak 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 şak. Pıçık pıçık pıçık.
Görüştü.
Evet arkadaşlar, Teddy'ye geldik. Teddy'yi de değiştirmişler.
Hayır.
Vazolara bakın, bayağı büyük.
Ocak almayacağım bakacağım.
Mete bak, maske. Takacak mı?
Bu bakacağım. Ama gel bunu alacaktı.
Tamam.
İstersen alayım.
Tamam. Bir tane ama. Bir tane.
Ben ne istiyorum bunu?
Tamam. Hadi gel.
Tam şişti mi?
Onu ne yapacaksın Mete?
Bunu sen.
Şu çantamın içindekileri bir çıkarayım. Şöyle içecek falan aldık. Telefonumu çıkarayım. Olsan bunu götür oraya koy. Evet, dediğim gibi Norma'ya girdik. Oradan bir adet cips aldık. Bir adet pommes aldık. Bir adet salata aldık. Metehan bir tane robot aldı Teddy'den. Bir de halıya almış. Bir tane halı aldık. 60'a 220 diyor. Başka renkleri de vardı ama çok koyuydu.
Sallama.
Çok koyu da olduğu için ben böyle almak istedim.
He.
Birazdan açarız bunu. Norma'dan ondan sonra başka ne aldım? Ha, bunu Oğuzhan nereden aldı bunu?
Tamam abi.
Kik'ten aldı. Kleber, al Kleber'ını.
Al bana oğlum benim. Al benim güzel oğlum.
Salata soslarından aldım yine. Şöyle bir tane Dillkräuter, Gartenkräuter. Şöyle şey aldılar. Siz söyleyin. Krema, bir tane estragon hardal aldım. Çünkü şey salatası yapacağım. İsmini söyleyemiyorum ama lahana ile havuç oluyor ya. Lahanam var. Havucum da var ama hardalım olmadığı için geçen yapamadım. Özellikle onun için almıştım. Ondan yapacağım. Daha sonra şöyle bir tane yine aldım. Krema aldık.
Ve tekrar şöyle bir tane badem, 2 adet de ayran aldık. Ondan 2 tane almadınız mı siz?
Hayır, bir tane.
Ay, birini bıraktı, sakızı aldı ya.
He. Teddy'den şöyle bir tane maşa aldım. Bir de Norma'dan Mete'ye şöyle Viatta aldım. Şey aldı bu çocuk, pickle almadı mı Teddy'den?
Bıraktı onu, robot aldı onun yerine.
Bıraktı mı? Şöyle işte sayıdır, ne nedir şey yapması için.
Evet.
Bu da 3 euroya düşmüş, öyle aldım.
Bak güzel ışığı yaksana karanlık yerde.
Bu halıyı bir açalım. Bakalım nasıl.
Kanone.
Çok merak ediyorum. De ondan.
Evet.
Aa, ben neredeyim?
Toparlar canım kendini ama.
Yani alttakini kaldır.
Bir dakika dur şimdi.
Evet, öyle bir durması lazım.
Belli olmaz ki.
Evet.
Gayet koltukla da uyumlu oldu.
Evet, buraları biraz şey.
Koltuğu kaldırman lazım o zaman.
Hayır ya, bunlar bastıkça düzelir mi?
Arkadaş ya. Belli olmaz ya. Ben de oynayayım ya.
Hep çöp.
Mübarek neyle kapladınız bunu, hala güzel.
Met. Bari bir şey lazım.
Aa, bir şey lazım değil.
Yemek yapmaya başlayalım. İlk önce patates koyacağım. Haşlansın. Patates salatası mı yapsam? Normal salata. Neyse biz bu salatayı yapalım bugün. Yarın patates salatası yaparız. Aslında ben bugün şey yapacaktım da somonum var şeyde, dolapta ama çıkarmadığım için kremalı makarna yapacaktım ama
Yarın yaparsın. Yani günler çuvala girmedi. Yarın yaparsın.
ay. Şimdi
Şimdi. Hani sevmiyordun, ne oldu?
ha, bu arada halı demişken aklıma da geldi. Biri yazmış ki mutfağında neden halı yok? Arkadaşlar benim oturma odamda halı olduğuna dua edin. <laughs> Öbür odalarımda da yok. Ben halıyı sevmiyorum. O yüzden de kullanmıyorum. Yani oradan onu kaldır, oradan onu kaldır. Ya belki şuraya ufak bir yolluk gibi Möbelix'te gördüğümden alabilirim. Sevmediğim için de pek kullanma taraftarı değilim. Gideyim. Yarın inşallah uyurum. <laughs> Nasıl yan yan bakıyor.
Hayır, bana baktı böyle.
<laughs> Çünkü bakın Özgür evde şu anda.
Gülüyor.
Gerçekten.
<laughs>
<laughs> Çok komik. Gerçekten ya, evdesin mübarek, bir kafanı kaldır değil mi? Yok. Benden fazla ya, öğlen gidiyorsun işe zaten. Benden fazla uyuyor. Ben evde olsam bile o sabah o kalktığım zaman bir daha geri yatamıyorum. Bütün sıkıntı orada zaten. Sabah ben uyandığım zaman hadi yataktan kalkmazsam eğer, yataktan kalkmazsam ve hani uyumaya çalışırsam tekrar uyudum uyudum, uyumadım zaten kalkıyorum.
Biliyor.
Ama eğer uykum olduğu halde yataktan bir kere kalktığım zaman benim için bitiyor. Yatıp uyuyamıyorum bir de. Şöyle anca belki uykuya dalarsam, o da bir şey izlerken koltuğun üzerinde gözlerim giderse gidiyor, gitmezse bütün günüm öylece gidiyor anlayacağınız. Ya da tam çocuğun saati geliyor, o şekilde kalkmak zorunda kalıyorum. Yine uyuyamıyorum. Ya bir şekilde uykumu alamıyorum anlayacağınız. Ama alanlar var. Bizim için de uyuyor adam. İlk öncelikle daha bulaşık makinemi falan bile çıkarmadım. Toparlamadım. Eve geldim, yatakları topladım, o kadar. Şimdi şunları bir çıkaralım. Evet arkadaşlar, şimdi çorbamı koydum. Tel şehriye çorbası yapacağım. Çocuklar onu daha çok seviyor. Öbür çorbalardan var hazır ama şimdi onu yapmadım. Yarın da bari bayağıdan beri yapmıyorum. Mercimek çorbası yapayım. Kırmızı mercimeğim var. Yarın mercimek çorbası yapayım. Şimdi pilavımı da hemen yapayım. Tavuklarımı da attım ocağa. Ay ocağa demişim, fırına. Şimdi onları da 150'ye aldım yavaş yavaş olsun diye. Bunlar olana kadar. Patates de atacağım. Salatamızı yapacağız. Ondan sonra bir daha zaten yemeğimiz hazır. Bir de sarımsaklı yoğurtlu sos yaparım. Bu tavukların yanına güzel oluyor böyle nane ve kırmızı pul biberli. Yani biz seviyoruz. O yüzden bir de öyle bir sos yaparım hemen. Yani böyle. Şimdi şuna da su koyayım. Aslında bugün patates salatası istedi canım. Ev yapımı. Öbürkülerden değil. Ama saat epey bir geç oldu. Patatesler haşlanana kadar daha da geç olacak. O yüzden hiç gerek yok. Yarın yaparız. YJS olarak geçiyor burada. Yani normal adı ne bilmiyorum ama orada bayağı bir indirim var. Dolaplar falan.
Oraya baktık. Ama bize uygun olan bir şey yoktu. Yani benim aradığım dolaplardan yoktu. Öyle söyleyeyim. O yüzden almadık. Zaten Ikea'dan alacağız ama Ikea'da da bu aralar yani o dolaplara kıtlık mı geldi ben bilmiyorum. Oradaki kadına o gün gittiğimizde almak için dedim hani ne zaman gelir diye. Bu hafta gelir büyük bir ihtimalle dedi. O Manko modeller var ya, altılı, altı raflı. Onlardan alacağım. Ama alamıyorum çünkü bir türlü daha gelmedi. Hatta kadın bana dedi ki internet üzerinden hani Ikea'nın sayfasından bakabiliyorsunuz ya var mı yok mu diye. Bütün, hani sadece burada da değil, bütün her yerde tükenmiş, Laga'da yok diyor. Sadece Salzburg'da var. Salzburg'a da gidecek halim yok yani bir tane dolap için. Yani bir haftadır takip ediyorum. Hala gelmedi. Yani ne altılısı geldi. Özgür bir de şöyle bir şey söylediydi. Çünkü bir de onların tek dörtlüsü var. Biraz daha yüksek oluyor. Özgür dedi ki iki tane bundan alsak dedi. Aynı paraya denk geliyor dedi. Hem iki tane rafın daha fazla oluyor dedi çekmece. O da mantıklı geldi. Hadi onlara bakayım dedim. Onlar gelmiş mi diye. Bütün Malm dolapları tükenmiş gözüküyor şu anda. Ve sadece dediğim gibi burada değil, bütün her yerde. Salzburg harici. Demek ki Salzburg'dakilerin o dolaba ihtiyacı yok şu anda. Ama onun dışında her yerde tükenik ve ne zaman geleceği ya da ne zaman gelebileceği de yazmıyor. Öyle söyleyeyim size. Bilmiyorum. Yani 40 yılda bir <laughs> dolap almaya kalktım. Onda da alamıyorum. Evet, şurayı da tuz yaptım her yeri şu anda. Hemen bir silelim. Evet canlar, şimdi sarımsaklı yoğurdumu yapacağım. Pilavım olmak üzere. Çorbam oldu. Onlar da patateslerde az kaldı. 3 dakikası var. Ondan sonra tavukları bir tek bekleyeceğiz. Tavukların derecesini de yükselttim. 200'e aldım. Bakalım. Onlar da olsun. Salatamı da yıkadım. Şimdi onu da hemen halledeceğim. Bir daha. Tamamdır. Bu arada hepiniz yazmışsınız ki alt üstü 2 gün yoktum. Bu arada Instagram'dan vesaireden de çok yazan oldu. Neredesiniz? İyi misiniz? Neden video gelmedi diye. Bunun için ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ve az önce yani bugün çok şükür video yükleyebildim.
Hepiniz yazmışsınız, çok özledik, işte iyi ki geldiniz diyerekten, çok merak ettik diye yine yazmışsınız. Çok teşekkür ederiz. Ne yalan söyleyeyim, 2 gün vlog çekmedim ama bir boşluk hissettim. Hatta dün vlog çekmeye başlarken Allah'ım bir iki gün ara verince doğal olarak her gün çekiyoruz. 2 gün ara verince şöyle biraz bir afalladım. Yani bir boşluk hissetmedim değil. İyice artık bu rutine alışmışım sanırım. O yüzden hepinize çok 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 teşekkür ederim. Çok şükür hepimiz iyiyiz. Dediğim gibi geçen günkü videoda da sadece canım istemedi. Azıcık böyle kendi kendime kalmaya ihtiyacım vardı. Hemşerim ilk defa yazdı sanırım. Çünkü yorumunu ilk defa gördüm. Köln'den, ismini maalesef şu an hatırlamıyorum. Lütfen kusuruma bakma. Ama o da Bandırmalıymış. Hemşeri izlemiş ve bir günde saçaklı mantı yapsana demiş. Evet, bizim orada saçaklı mantı çok meşhurdur ve çok sevilir. Yalnız şöyle bir durum var. O saçaklı mantının saçaklarını bulamıyorum. Böyle bizim orada şey yaparlar fırında. Tavuklu yaparlar. Ve gerçekten çok lezzetli olur. Bir gün eğer Türk marketine büyük bir ihtimal yarın gideriz. Eğer ki bulursam alacağım yapmak için. Bayağıdır biz de yemiyoruz zaten. Hiç fena olmaz. Kendisine çok selam olsun. Çok öpüyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Böyle şu şekilde tuz, nane ve pul biber ekledim. Sarımsak ve yoğurt. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Ve gerçekten tavukların yanında ve patates sosu olarak çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye edebilirim yapmanızı. Çoğunuz da yapıyorsunuzdur. Yani sarımsaklı yoğurdu sevmeyen zaten bilmiyorum, bizden değildir diyeceğim. Böyle yani biz çok seviyoruz. Mesela Oğuzhan yoğurdu böyle sade yemiyor. Ama sarımsaklı yoğurdu yiyor. O da çok ilginç bir şey. Ama sarımsaksız oldu mu yemiyor. Sosumuz hazır gördüğünüz gibi.
Sen?
Evet canlar, yemeklerimiz hazır. Şimdi sofrayı kuracağız ve artık yemek yiyeceğiz. Özgür'e diyorum ki eve geldim, ortalığı toparladım. Dışarı çıktım. Eve geldim, bir de yemek yaptım. Şimdi yemekten sonra bir de ortalığı süpüreceğim çünkü her yer kırıntı. O da diyor ki daha ne istiyorsun işte diyor.
Kim diyor ya? Sen nasıl bir insan oldun ya?
Sen.
Ben ağzımı bile açmam.
Tabii canım.
Ben de çıkacağım yakında.
Müge'ye mi çıkacaksın?
Çıkacağım.
Özgür Müge'ye kaçacakmış arkadaşlar. Bir tane kadın Müge'ye kaçtı ya. <laughs> Kocası şey yapmıyormuş diye. Özgür de çıkacakmış Müge'ye.
Çıkacağım.
Ne diyeceğim Müge abla?
Müge abla diye bağıracağım ben de. Mete.
O benim mi?
Annen yaptı.
Evet ama çok sıcak. Dikkat et. Evet canlar, biz yemeğimizi yedik, ortalığımızı toparladık. Şimdi makyajımı sileceğim. Ondan sonra da bir duşa gireceğim ve bugünü sonlandıracağım. Bir de şurada şu maskem var. Şunu da bugün deneyeyim bakayım. Keratin saç maskesi. Onu yapayım bugün banyodan sonra. Bu arada bugün saçıma şey yapacağım yine. Şunu geçen gösterdim ya ben size. Yok, yani birkaç kişi yazdı, onlara öyle cevap verdim ama şu anda aşırı derecede soru geliyor o maskeyle ilgili. Nasıl kullanıyorsun diye. Çünkü çoğu arkadaş onu kullanıyormuş. Ama diyorlar ki benim diplerim öyle olmuyor seninki gibi. Sadece uçları daha çok böyle şey oluyor diye. Şimdi ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bir de kuru saça mı yoksa ıslak saça mı diye. Tabii ki de ıslak saç arkadaşlar. Kuru saça zaten olmaz. Çünkü böyle lekeli kalır. Onu bir söyleyeyim. Islak saça yapıyorum. İlk önce normal şampuanlıyorum saçımı. Ondan sonrasında sadece diplerime, böyle diplerime sürüyorum. Ondan sonra 1-2 dakika fazla değil. Dediğim gibi dikkatli kullanmanız gerekiyor. Biraz fazla kaldığı zaman maviye dönebiliyor. Gerçi hani o da sorun değil çünkü yıkandıkça akıyor. Uçlarını kesinlikle sürmüyorum. Çünkü uçlarına sürdüğünüz zaman uçları da zaten daha fazla açık olduğu için uçları daha fazla alıyor. Bu sefer renk dengesizliği oluyor. Ama sadece diplerinize sürdüğünüz zaman şöyle bir durum oluyor. Zaten kafanızı yıkarken diplerinizden de aktığı için diplerinizden uca aktığı için uçlarınız otomatikman o rengi de alıyor. O yaparsanız uçlarınız daha az alır o rengi, diplerinizde daha fazla alır. Hemen cevaplamış olayım. Günlük bizden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.